Sayın Müdürüm, değerli misafirler, kıymetli öğrencilerimiz. Biliyorum 10 Nisan'la ilgili çok yoğun bir haftanın içerisine girdik. Ve bu yoğunluk devam ediyor. Bu hafta boyunca da devam edecek. Ancak bu yoğunluğun arasına bir güzellik, kendimizi dinlendirecek bir üstadımızı davet etmek istedik. Bizi kırmadılar, geldiler. Şimdi ben üstadımızı çağırmadan önce kendisi hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Kendisi dünyası o kadar dolu ki ben baktım, herhalde tamamını okumuş olsam sanırım bu programı yapamayacağız. Çünkü ufak yazılar yazmış, 2 sayfalık bir başarı listesi var. Ama ben kısaca bahsetmeye çalışayım. 1958 yılında İstanbul'da doğdu. Çok küçük yaşlarında harika çocuk olarak piyano ve keman ile tanışarak müziğe başladı. Daha sonra 5 yaşında klasik gitar ile tanıştı ve ilk ciddi eserini 7 yaşında Profesör Antonio Domesti'den aldı ve bu derslerde 5 yıl devam etti. Bu arada caz gitar ile de ilgilenmeye başladı ve 12 yaşında küçük orkestralarda çalarak profesyonel oldu. Ben bir bölümünü geçiyorum. Daha sonradan lise eğitiminden sonra Boston Üniversitesi Berklee Müzik Akademisi'nden burs kazanarak Amerika'ya gitti. 1976-79 79'da Amerika, burada kompozisyon ve armoni derslerini tamamladıktan sonra okulu birincilikle bitirdi. Ve okulun isteğiyle Gordon Demond öğrencisi olarak Belçika Kraliyet Konservatuvarı'nda caz kompozisyon derslerini aldı. 1979-80 master ve doktorasını yaptı. Daha sonra vatani vazifesini yapmak üzere ülkemize geldi. Yine geçiyorum. Uluslararası Akbank Caz Festivali grubuyla çaldı. 1995'te Akkanat Kültür Merkezi Kıbrıs 1. Girne Altın Zeytin Yarışması'nda beste ve şarkıcılık dalında birinci oldu. 93 yılında ilk albümü olan Anadolu Ezgileri Klasik Gitarda Adaptasyon albümünü çıkardı.
Daha sonra yine bir bölümünü geçiyorum. Çünkü o kadar çok ki aralarda ben kendimce önemli olanları veyahut da hepsi önemli de kendimce böyle vurgulananları anlatmaya çalışıyorum. Daha sonra Inspiriton serisinden bütün dünyada satılmaya başladı, çıkardığı plak ve sanatçı dünyanın en büyük plak firmasından EMI Klasik koltuğuna, kataloğuna girdi ve altın plak aldı. Bu kompozisyonları daha sonra araştırmalar ve denemeler halinde kitap olarak çıkarıldı. Hayatım ve Gitarım ve Müziğin 95 yılında yayınlandı. Bu kompozisyonların tamamı 1000'e yakındır. Daha sonra tüm dünya kadınlarına ve çalışan kadınlara adadığı Kadının Senfonileri albümünü yaptı. 1996 yılında Modern Folk Üçlüsü İstanbul Şarkılar albümünü yaptı. Yapı Kredi Kültür Merkezi Hizmetleri 14 şehirde konserler verdi. 1997 yılında Biform Türk Müziği Saz Eserleri New Age albümünü yaptı. 1997'nin sonunda bu albümden London Southern Cross Stüdyosu'nda remix çıktı. Inspiriton Remix Sony Music kataloğuna girdi. Amerikan Billboard dergisinden Hasan Cihat Örter albümleri 30 ülkede satılan ilk Türk sanatçısı ilan etti. Türk cazından birinci sıraya koydu. 1998'de Bizim Sazımız, Bizim Cazımız Ne Var Ne Yok TRT programında orkestrayla canlı müziklere katıldı. Sürgündeki Devlet, Menderes, Kızıl Güneş, Sultan, Galiyev, Dünyadan, Dünden Bugüne, Kıbrıs, Osmanlı Doğuşu, TRT 2'de bunun gibi belgesellere de özgün müzikler yaptı. Cemal Reşit Rey Gençlik Festivali, İstanbul Müzik Şenliği, Akbank Jazz Festivali gibi birçok uluslararası festivalde çaldı. Mektup adlı filmin müziklerini yaptı ve bu filmin soundtrack piyasasına sundu. Fransa'da film müziği ödülünü aldı. Anadolu Ezgileri ve New Age, Sony Müzik'te TRT 2'de televizyonda Müzik ve Biz adlı programı hazırlayıp sunmaktadır. Bakın, evet, Geceyi Örten Müzik adlı program Milli Eğitim Vakfı tarafından ödül almış. Burç FM Radyo İstasyonu'nda İstanbul 88'de her cumartesi, İki Şarkı Şiirler, Günün Evi. ABD, Rusya, Hollanda, Belçika, İngiltere, Fransa, Yugoslavya, İspanya, İtalya, Almanya, Hindistan, Azerbaycan ve Kıbrıs ve vesaire konser ve resitaller vermiştir. Büyük Önder yine kendini tarif ederken diyor ki Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Türk müziğinin çok sesli müziğe uyarlamasındaki çalışmalarını güçlendirmek için yurt içi ve yurt dışı konserlerine devam edip basında ve seminerlerde yaptığı konuşmalarla insanları çok Gerçekten öyle, gerçekten öyle. Biz bir saattir beraberiz hocamla. Bu bir saat içerisinde ben kendisinden çok şey öğrendim. Biz şimdiye kadar tanıdığımız sanatçıların çok çok dışında, çizgisi dışında, iç dünyasına gerçekten derinlemesine inen bir insan. Farklı bir dünya, farklı bir yaşam çizgisi yakalamış. Ve bu yakaladığı yaşam çizgisi de emin olun bizleri etkiliyor. Ben müziğini ilk defa burada tanışacağım. Eminim ki müziğiyle de insanları sarıyor ve onlarla da farklı insanları etkiliyor, onlara belki de aydınlık ve farklı bir şey sunuyor. Onu hep birlikte göreceğiz. Ama ben şunu söyleyeyim. İç dünyasına derinlemesine tertemiz bir insan. Bunu yalnız benim böyle görmem değil, Emniyet Teşkilatı'na olan yakınlığı ve dostluğunu yine sizin aranızda yetişen, yine benim öğrencim konser sanatçısı Volkan kardeşimle tanışmışlar. Onun vesilesiyle de biz tanıştık. Oradan Emniyet Teşkilatı'na dostluğunu da gördük. Gerçekten dost bir insan. Ben kendisinin başarılarının yanında bizim için en önemli şey bize olan dostluğu, bizi bugünümüzde yalnız bırakmaması, polis bayramında yalnız bırakmaması, hatta ve hatta dostlarıyla bizim aramıza gelmiş olması, eminim bizlere farklı bir dünya sunacak, farklı bir şey yaşatacak, bir duyguların bütünlüğüne, alemine dalacağız. Ben fazla uzatmak istemiyorum çünkü zamanından çalıyorum. Ben hocamı sahneye davet ediyorum.